Beldesinde Ari mahallemizde Alakır e, köyün arasında bir dava görülmüştür. E, dava tamamen muhtarımız anlattığı gibi yanlıştır. E, beş yüz yirmi beş parselimizde bir çakıl taşımız Alakır kö- köyümüze geçmemiştir. E, hudutlarda değişiklik olmamıştır. E, sadece onların paftalarında bir düzeltme olmuştur. E, Ari mahallemizin beş yüz yirmi beş parselinde bir çakıl taş, taşımız o e, köyümüze geçmemiştir. Bulanık hudutumuz e, yani sabittir, değişmemiştir. Yanlış bir haberdir. Bunu kabul etmiyoruz.
Arı Mahallenin muhtarıyım. Şimdi bizimle Alakırı köyün arasında bir mera sorunu vardı. Onu da çözmüşüz o sorunu.
Ulusal basına konu olan e, Bulanık Uzgör Beldesi Arı Mahallesi ile Ahlat ilçesi Alakır Köyü arasında Ahlat Asliye Hukuk Mahkemesi'nin iki bin yirmi iki yüz doksan altı esas sayılı dosyasıyla e, meydana gelen e, davada dava neticesinde Muş il sınırıyla e, Bitlis il sınırının e, değiştiğine yönelik bir e, haber çıkmıştır. Bu haber e, kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır. E, gerçek şudur. E, gerçek e, iki bin on dört yılında e, Alakır Köyü'nün e, pafta bir e, kadastro çalışması meydana gelmişti. Bu kadastro çalışmasında meydana gelen bir hatanın mahkemece tarafından, mahkeme tarafından e, düzeltilmesinden ibaret olan bir durum söz konusudur. E, il sınırları kesinlikle değişmemiştir. Mahkeme kararı burada tamamen yanlış e, şekilde yorumlanmış ve yanlış bir şekilde ulusal basına anlatılmıştır. E, buna ilişkin olarak krokiler de söz konusudur. Arıköy'ün beş yüz yirmi beş nolu parselinde en küçük bir e, kayma veya değişmeye söz konusu değildir. E, il sınırlarının değiştiği yönelik e, iddialar da tamamen asılsızdır. Bu konunun bu şekilde bilinmesi gerekiyor. E, zaten e, bununla ilgili e, bütün mahkeme kararları ve krokiler de elimizdedir.
Yani her